Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yineden Zıkkım Box oynuyoruz. Yani Gorebox. Evet. Dışarısı böyle. Nasıl? İyi misiniz? Tamam tamam, iyisiniz galiba. İyi. Şöyle. İyisiniz iyisiniz, tamam. Tamam, iyisiniz değil mi? Evet evet. Oo. İyisiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada bilmiyorsanız şunun arkası şöyle görünüyor. Bakın arkadaşlar, nasıl görmez olsaydım neyse. <clears throat> Şöyle düzleştireyim. Nasıl? İyi mi? Dışarısı. Evet. Dışarısı aydınlık. Yeni güncelleme çünkü. Winter güncellemesi olduğu için, yani yılbaşı güncellemesi olduğu için böyle. Evet. Zıkkım Box'ta neden şurada silah? Neyse, bilmiyorum. Neden her videoda böyle öldürüyorum sizi? Ey dostum, hadi dostum. Onu. Ey dostum, gitmelisin artık. Aa! Evet, böyle oluyor. Her videoda böyle oluyor çünkü. Tamam, artık videoya geçebiliriz bence. Diye düşünüyorum bence. Bugün ne yapalım? Arkadaşlar, bilmiyorum, ben boşum. O anlamda değil lan. Şurayı bir patlatalım ya, canım istedi. Oğlum, 2 FPS ne oluyor? Oyunda sinirlenince ben. <laughs> CS çok güzel. Ya niye öldürüyorsun Daş? Niye öldürüyorsun? Niye öldürüyorsun amına evladı? Niye öldürüyorsun? Niye öldürüyorsun? Adres ver lan Daş. Adres ver. 2012 Modern Comfort Temple Safari Apartment. Geliyorum lan oraya. Sen miydin lan beni öldüren oyunda he? Abi ben ne abi ya? Oh, iyiyim abi, niye C4 ya? Oo dostum. Adam zıkkımlanmış. Yok olmuş. Hayır. Hayır, çok özleyeceğim seni. Seni unutmayacağım. Bura nere? Burası, burada ne yaşıyoruz biz? Burada fantezi mi yapıyor? Ne yapıyoruz?
Ananın bir git. Tamam. Bu ne? Oo, oğlum kafam. Bu ne? Aha. Hı. Ne var yani? Zıkkım. Tofaş Doğan Selix İsmail'i çok seviyoruz. Şöyle zıkkımlanarak işimize başlayalım. Traktör işimde birinci günüm. Hemen şöyle alsak biz. Ah, oldu. Gidelim. Selam sana imparator. Ya farkı. Ya frekans. Tam bu olsun. Diğeri daha kötü. Ah. Ah, arabam. Kamyonum. Ah, kamyonum. Neyse ya, ben sıkıldım. Şöyle. Oğlum cam kurşun geçirmez mi? Yo, geçiriyor. Neden kırılmadı o zaman? Ananı. Oh, çok iyi patladı. Ya brokensa amın. Ama broken'ın <coughs> Abisi. Arkası da kaldı. Ya pis bak. Sidik topu amına. Her kuşun eti yen. Her kuşun eti yenmez. Ya. Yes I do. Şunu da ver. Tamam. Şimdi bu evin çatısından ne yapacağız? Ya da dur dur dur, şurası daha iyi. Daha iyi değer, daha iyi. Daha iyi, daha iyi, daha iyi.
Can I help you?
Aa, yüzüm. Buradan yüzüm yok. Tamam, yüzüm bu. Ama Neos'unu kaybetmiş. İyi misin? İyi misin balım? İyi misin? Tamam iyi. İyi. Bir dakika, yerdeki elemanı üste çıkarsam daha mantıklı değil mi? Yine. Şimdi üste çıkaracağız. Ya ne no'yu? Ne no'su amına. Abartma drama queen.
Aga be, çok üzülmüştü. Son sözleri no oldu. Aga be. Ağır çekimde izleyek. Ya izlemek ya. Başka bir şey yapak. Şöyle helikopterle. Bana oldu lan, yeni fikir geldi. Helikopterin arkasına. Bak. Coşma çocuğum. Seni alıp şuna bağlayacağız. Coşuyor ya. Arabayı toksikledin daş. Tamam. Sıradaki işimiz arabayı tamir edeceğiz. Ya, bir tane daha var. Niye? Bu koca taşak yüzünden başaracağız. Tamam, tekrar deneyeceğiz. Olmazsa pes. Bir dakika. Bunu gelemeyeceği bir yere koyup bunu bağlarsam. Aynen, daha mantıklı. Başardım. Evet. Gorebox tarihinde ilk şeyi yapıyorum galiba. Gorebox tarihinde ilk. Aman. Ya yok, çıkmayın.
Bok gelirsen. Ağla bebe. Bu kadar mıydı? Tamam. Zaten video bitmesine az kaldı. Ya da direkt bitireyim şimdi. <sighs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp abone olun, yoksa kötü şeyler yaşarız. Bye bye diyeceğim. Lan doğru. Ya benim çekiç neden Temu'dan? Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Eğer beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İyi videoydu aslında. Yani neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik dediğim gibi. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz. Lan dur, olmadı. Şey yapacaktım. Ya. Olmadı. İyi misiniz beyefendi? Beyefendi, iyi misiniz? Kalkın lütfen. Hayır.